Ne getirirdi? Ve devam eder. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var ki bu sureyi devamlı yatmadan önce okuyan şahıs kabir azabından kurtulur. Fatıma anamız da buna devam eder. Ne bu sure? Suretül Mülk. Tebareke suresi. Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafur. Netice nedir? Mümin yatmadan önce tövbede, istiğfarda, duada, Kur'an'da, abdestli, güzel bir kalple kendi kendisini uykuya bırakıyor. Böyle cin çarpmış, şeytan çarpmış gibi değil. Çoklarını bakıyorsun, nauzubillah. Televizyonun karşısından kalkık sanki şeytan çarpmış. Kafa yerinde değil, vücut yerinde değil. Çok geçmiş artık gece, epey bir ilerleme yapmış. Sabahleyin kalkma imkanı. Bu yönden erken yatacağız. Erken yatacağız, bu duaları okuyacağız. Bu sureleri okuyacağız. Hatta bazıları şikayet ediyor, sabah namazına kalkamıyoruz. Elbette ki dualar var, sureler var. Mesela Kehf suresinin son ayetleri, bunlar okunursa istediğin saatte kalkabilirsin biiznillah. İstediğin saatte yani. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihât kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula halidîne fîhâ lâ yebgûne anhâ hivelâ. قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. Ve devam eder gider. Çok da manaları var bunun. Öyle ya. Çok mana ifade ediyor. Öyle 2 dakikalık, 3 dakikalık bir anlatmakla bitmez ki. Ama biz de gene şöyle zahir de olsa anlatalım. Bu ayetlerin manası nedir? Ne kadar kuvvetlidir? Tabii ki innellezîne âmenû ve amilussâlihat. Biliyorsunuz Allah'a iman edip salih ameller işleyen.
Onlar için ne var? Kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula. Onların konaklayacağı yer Firdevs cennetidir ki cennetlerin en muazzamıdır, en güzelidir. Kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula. Demek ki misafir kalacakları yer cennet. Bu bir müjde. Bunu insan okuduğu gibi gece yatmadan önce düşünecek. Acaba biz bu makamı kazandık mı? Ve ayet diyor innellezîne âmenû ve amilus salihat. Eğer bir günahı varsa tövbe istiğfar edecek yatmadan önce. Bir günahı varsa onu af ettirmeye çalışacak. Çünkü bir günahın arkasından hemen tövbe istiğfar ederse affı daha kolay. Af imkanı daha çoktur. Bu yönden hemen bunu biz telafi etmeliyiz. Hayırla, hasenatla ve bir ibadetle. Ve etbi'il hasenete seyyi'e, yani seyyi'eden sonra diyor Peygamber Efendimiz, günahtan sonra hemen bir iyilik, hemen salih bir amel onu kurtarsın. Zira kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. İki omuzdaki melekler bunlar durmadan yazıyorlar, tespit ediyorlar. İyilik yapar yapmaz hemen sağ omuzdaki melek yazıyor. Kaydediyor. Kötülük yaptığın zaman iki meleğin de kalemi duruyor. Ve sağ omuzdaki melek yalvarıyor sol omuzdaki meleğe. Ne olur yazma. Ne olur belki tövbe eder. Belki af diler. Belki pişman olur. Ne olur yazma. Biz bunu duymuyoruz. Biz başka alemlerdeyiz. Daha yaptığımız günahla iftihar eder. Ona buna anlatır, övünür, böbürleniriz. Halbuki burada neler oluyor? O yalvarıyor. Diğerine yazma ne olur, belki tövbe eder. O yönden gece yatmadan önce Hazreti Ömer gibi her şahıs kendisini hesaba çekmeli.
Koca Ömer ne yapardı? Elinde kocaman bir sopa. Hoşuna gitmeyen bir ameli varsa o gün kendi kendisini iyice bir döverdi. Ya Ömer neden böyle yaptı? Ki Hazreti Ömer ayetleri duyduğu zaman çok zaman bayılırdı. Kolay mı ki ne bugün cehennemin kükremesini sen oku, anla, ondan sonra da rahat bir hayat yaşa. Ne diyor Tebareke suresinde? Tekâdü temeyyezu minel gayz. O cehennem ki öfkesinden keskin sirke nasıl küpünü çatlatırsa o da o şekilde olacak böyle. Gayzından, öfkesinden nerede bu Allah'a asi gelenler, nasıl asi geldiler diye kükrer. Bu ayeti duyduğu zaman Hazreti Ömer yıkılır bayılırdı. Ah ah, keşke bir saman çöpü olsaydım bu dünyaya gelmeseydim. Keşke bir saman çöpü ne demek ya? Saman çöpü olsaydın da gelmedi. Mükellefiz biz, mükellef. Mükellefiyet kolay mı ki? Bu yük semavata ve arda ağır geldi. Yüklenemedi. فَاَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا. Evet, semavat bile bu yükü yüklenemedi. İnsanoğlu yüklendi. فَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ وَكَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. O yönden insanoğlu yatmadan önce o gün ne yaptı? Bir hesaba çekecek. İlerleme ne? Ne kaydetti? Ahiretlik kazancı ne? İnsana hafta başı olur, hesabı yapar. Ziyan ederse yüzü mahkeme duvarı gibi olur. Nauzubillah. Eğer bir şey kazanmamışsa yüzüne hiç bakmaz. Peki bu dünyalık nasıl olsa gelip geçecek. Ya ahiretlik kazancı olmazsa? Onda hiç hayır olmaz. Ahiretlik kazanca sahip olmayanların suratlarında zaten meymenet yok. İlahi nur silinmiştir. Ama kazancı fazla olanın yüzünde ilahi nur parlar. O yönden dediğimiz gibi o cennet-i firdevs'e kendi